Evet, merhaba. Ben Ensar. Kırklareli Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Bölümü birinci sınıf öğrencisiyim. Görsel Programlama bir vize ödevinin e, ikinci kısmının çalıştırma videosuyla devam ediyoruz. Şimdi tasarımımız bu şekilde. beş adet e, fiyat tanımı yaptık. Bir sipariş fişi. Hesaplayınca burada sonucumuzun çıkmasını istiyoruz. İlk öncelikle şu label iki kısmını siliyorum bunun ekrana çıkmaması için. İşte böyle bir boşluk oldu burası. Ama label hala şurada gördüğünüz gibi. İçi boş sadece. Çünkü içine sonucu yazdıracağız. Label ikinin içerisine sonucu yazdıracak. Üstüne bir de T L ekleyeceğiz. Şimdi çalıştıralım. Bu kısım biraz yavaş. Bilgisayarımın kötülüğünden dolayı. Evet. Böyle. Şimdi çayı ekleyelim. Bir de tost ekleyelim. Hesaplayalım. Gördüğünüz gibi burada bir arttırdı. Burada da beş arttırdı. Yani bize sonucu altı olarak verdi. Ve gördüğünüz gibi T L'yi de gösterdi. Peki ya ben üstüne ekleme yapayım bunun. Kahveyi de ekleyelim. Üstüne bir de simit ekleyelim. Gördüğünüz gibi on iki buçuk dedi. Bir buçuk çünkü simit. Hamburgeri de ekleyelim. Hesaplayalım. Gördüğünüz gibi yirmi iki buçuk. Bir daha basarsak bir şey yapmaz. Peki ya sile, silebiliyor muyuz? Tabii ki silebiliyoruz. Kahveyi çıkarttım. Baktım yedi buçuk T L. Simidi de çıkarttım. altı T L'ye geri döndük. Evet, çalıştırma kısmımız da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.